Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerleyiz. Bugün Penci Zurna Cenabetis'le oynuyor. Sağ tarafta Penci Zurna ekibi var. Cenabetis'in zaten kendi formaları var. İki tarafa da güzel bir maç diliyoruz.
Her iki takıma da başarılar.
Ama topu geri kazandı. Geri kazanmasını bildi. İrfan, İrfan temkinli. Oradan kaybedeceğini zannetmiyoruz. İrfan. Anıl. Anıl sıyrılmaya çalışıyor. Anıl'dan güzel bir pas. Ege. Ege'den çok iyi bir pas. Şahin. Şahin ve gol! İlk gol geldi. İlk gol geldi.
Her zamanki gibi açılışı yaptı Şahin.
Çok güzel bıraktı hocam bence. Çok şık bıraktı.
Aynen.
Dengesiz bir müdahale geldi sayın seyirciler. Çok güzel olabilecek bir yerden frikik hocam. Ne düşünüyorsunuz? Değerlendirebilir mi ekip bunu?
Bunu değerlendirmeleri, değerlendirmeleri lazım ya.
Yanlış görmüyorsam topun başında Berk ve Hamza var hocam şu an.
Çok yakın bir mesafe. Penaltıdan fark yok şu anda bunun.
Hocam sanırım Berk kullanacak. Bekliyoruz. Oo, kaleciden güzel bir kurtarış. Yerden gelen topu çok güzel kurtardı. Korner. Penci Zurna ekibinin teknik direktörü Mehmet böyle bir plan izliyor hocam. Size bu plan doğru mu hocam? Bu taktik iş yapar mı? Sıkıntı çıkabilir mi?
Şu an yapıyor gibi görünüyor açıkçası.
Tekrardan top Şahin'de. Şahin! Mükemmel bir şut geliyor. Mükemmel bir şut hocam.
Böyle bir gol görmedim henüz.
Hocam bu mesleği yıllardır yapıyorum. Zaten anlayacağınız üzere hocam tezahüratlardan.
Tribünler coştu şu an.
Hocam galiba Mehmet'in taktiği gerçekten işe yarıyor hocam.
Bu arada gün boyu yağmur yağdı.
Evet hocam.
Aralıkta.
Emirhan Cora. Cora blokladı. Ege. Ege!
Çok güzeldi. Çok güzel.
Hocam yanılmıyorsam ilk şutu. Çok güzel bir şut. Çok güzel bir şut hocam. üç sıfır olmuş bulunuyor. Valeri. Valeri şut deneyecek. Korner.
Defansta kendini geliştirmiş gibi Penci Zurna diğer maçlara göre.
Evet hocam. Kaleci açısından da defans açısından da bir gelişim görüyorum. Güzel bir atak. Oo hocam gerçekten.
Güzel bir atak, güzel de bir sonuç verdi.
Evet hocam. Bu kadar baskıların sonuç vermesi lazımdı hocam.
Evet. Moral golü oldu diyebiliriz aslında.
Güzel bir gol atıldı hocam.
Hocam golü sanırım Berk attı ama o kargaşada tam göremedim hocam. Seyircilerden özür diliyoruz. Sağ tarafa ama kısa bir pas. Yine de Ege alamadı hocam. Kerem'den Hamza. Şahin'de kaldı top. Cora. Oo! Hocam Cora'dan Cora'dan ilk hata geldi hocam. Bu da gole mal oldu. Şahin affetmez hocam. Hocam Penci Zurna dört oldu. beş tezahüratları geliyor hocam. Faul. Hocam resmen Cenabet ekibi de deplasmanda oynuyor gibi hissediyoruz hocam. Taraftar grupları çok güçlü. Penci Zurna ekibinin. Kesti topu tekrardan. Şahin, Emirhan. Emirhan birebir. Emirhan affetmedi.
Beş keşke olmadı, evet.
Hocam bu son iki hata. Hocam gol sevincini görüyorsunuz. Hocam Emirhan'ın da eskiden markette reyon dizdiğini biliyor muydunuz hocam?
Onu da bilmiyordum.
Öğren. Şahin'den kötü bir pas. Oo hocam. Hocam çok güzel. Bunlar görmek istediğiniz <laughs> hareketler hocam. Hocam kaleciden şov, şov, şov hareketleri geliyor hocam. Önde olmanın verdiği Cora. Cora kesti. Berk. Berk tekrardan onun önünde kaldı. Hocam yedi oldu.
Altıda geldi.
altı mı oldu? altı oldu hocam. Hocam o kadar fazla gol attılar ki bu yarıda peş peşe. Biz bile saymakta güçlük çekiyoruz hocam.
Takip edemiyoruz, evet.
Takip edemiyoruz. Yok zannetmiyorsam.
Bir tane var, o da gol oldu zaten.
Evet hocam. O da zaten çok köşeydi hocam. Yapılabilecek hiçbir şey yoktu.
Evet.
Erdem. Erdem'den fena olmayan bir pas ama tabii ki Cora. Riskli hareketler hocam bir tık defansta. Desteğe geldi. Yiğit top bekliyor. Hocam çok riskli hareketler hocam.
Ama evet.
Şahin affetmez hocam.
Şahin'in bu maçta kaçıncı golü oldu sayamadım ama
Hocam Şahin hat-trickleri katlıyor hocam. Sayamadık.
hat-trick'i geçti.
Geçti. Be beşe sıkışıyor hocam orada.
Gücüyle koşuyor Muhammed.
Şahin. Hocam Şahin'den topu almak o kadar kolay değil hocam.
yedi numara.
Hocam Şahin'den topu almak o kadar kolay değil hocam.
Hakkını veriyor numaranın. Numaranın hakkını veriyor yedi numara.
Hocam Penci Zurna ekibi Şahin'e sahip olduğu için
Çok şanslı.
her gün dua etmeli hocam. Böyle bir golcü kırk yılda bir gelir. Osimhen dedik hocam. Osimhen'den de iyi çıktı.
Mami inan. İnan. İnan tek başına gidiyor hocam. Topu çıkarabilecek mi? Valeri.
Güzel bir denedi.
Güzeldi. Hocam Valeri'nin bir golle bitirmesi lazımdı bu maçı.
Evet. Hakkıdır.
Tekrardan out'la başlıyor hocam. Oyunu yavaşlatma hareketleri hocam bir tık. Yusuf. Yusuf'tan geçer Berk. Berk'ten mükemmel bir gol geliyor. Hocam şarap gibi bir gol geldi Berk'ten. İzlemesi keyif veriyor hocam. Şahin'in gollerinin gibi.
Çok güzel ve sert bir şut oldu. Tam köşeyi de buldu. Tebrik ederiz.
Yusuf hocam kendi gidiyor.
Tebrik ederiz.
Yusuf hocam kendi gidiyor. Sağdan Anıl'a bir pas. İçeriye çevirme denemesi ama Valeri geçit vermedi hocam. O Valeri'den güzel bir hareket ve maç bitiyor hocam.
Ve maç bitiyor.
Maç bitti hocam.